Anne telefon.
Geldim. Alo. Efendim. Alo efendim.
İyi günler. Ben komiser Mehmet. Murat Bey'le mi görüşüyorum?
Evet benim.
Ben ablası oluyorum.
Evet eşiyim.
Bir trafik kazası gerçekleşti.
Ne? Ne kazası?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Nasıl ya?
Alkollü bir sürücü viraj alamayıp takla atmış. Karşıdan karşıya geçerken oğlunuza çarptı. Maalesef emniyet kemeri takılı değilmiş.
Evladım ne diyorsun sen? Peki şimdi nasıl?
Eşim nasıl?
Durumu nasıl?
İyi mi peki biliyor musunuz?
Üzgünüm. Üzgünüm. Üzgünüm.
Ne?
Hayır olamaz.
Trafik kurallarına uymadığınız her an çalan sizin en yakınınızın telefonu olabilir. Lütfen kendinize ve yakınlarınıza bu acıyı yaşatmayın.